Kripto para yatırımları son yıllarda finans dünyasında önemli bir yer edinmiştir. Kripto paralar, dijital ortamda var olan ve merkezi olmayan bir yapıya sahip olan para birimleridir. Bu varlıklar, blockchain teknolojisi sayesinde güvenli ve şeffaf bir şekilde işlem görmektedir. Yatırımcılar için kripto paralar, geleneksel finansal araçlara alternatif olarak öne çıkmaktadır. Hızlı değer değişimleri ve küresel erişim imkanı, kripto paraları cazip kılan başlıca özellikler arasındadır. Bu bölümde kripto paraların temel tanımı ve yatırım dünyasındaki rolü detaylı şekilde ele alınacaktır. Blok zincir teknolojisi, dijital bilgilerin merkezi olmayan bir ağda güvenli ve şeffaf şekilde saklanmasını sağlar. Her işlem ağdaki bilgisayarlar tarafından doğrulanır ve zincire eklenen bir blok olarak kaydedilir. Bu yapı sayesinde veriler üzerinde değişiklik yapmak neredeyse imkansız hale gelir. Kripto paraların teknik altyapısı ise blok zincir üzerinde gerçekleşen işlemlerin güvenliğini ve doğruluğunu garanti eder. Şifreleme yöntemleri kullanıcıların kimliklerini korurken işlemlerin izlenebilirliğini de sağlar. Bu sayede hem güvenlik hem de gizlilik ön planda tutulur. Kripto para dünyasında birçok farklı dijital varlık türü bulunmaktadır. En bilinen örneklerden biri olan Bitcoin, merkeziyetsiz yapısı ve sınırlı arzıyla dijital altın olarak kabul edilir. Ethereum ise akıllı sözleşmeler ve merkeziyetsiz uygulamalar geliştirmek için kullanılan bir platform sunar. Altcoin'ler, Bitcoin ve Ethereum dışında kalan diğer kripto paralardır ve genellikle farklı teknolojik özellikler veya kullanım alanlarıyla öne çıkarlar. Yatırımcılar için bu çeşitlilik, portföylerini çeşitlendirme ve farklı risk getiri profillerinden faydalanma imkanı sunar. Her bir kripto para türünün kendine özgü avantajları ve riskleri bulunur. Bu nedenle yatırım yaparken detaylı araştırma yapmak önemlidir. Kripto para cüzdanları, dijital varlıkların saklanması ve yönetilmesi için kullanılan araçlardır. Sıcak cüzdanlar, internete bağlı oldukları için hızlı ve pratik işlem imkanı sunarken güvenlik açısından daha riskli olabilirler. Soğuk cüzdanlar ise çevrim dışı olarak çalışır ve genellikle donanım veya kağıt cüzdan şeklinde kullanılır. Bu sayede daha yüksek güvenlik sağlarlar. Kripto varlıkların güvenli saklanması için güçlü şifreler kullanmak ve yedekleme yapmak önemlidir. Günlük alışverişlerde sıcak cüzdanlar tercih edilirken uzun vadeli saklama için soğuk cüzdanlar önerilmektedir. Kullanıcılar ihtiyaçlarına göre farklı cüzdan türlerini seçerek hem güvenliği hem de kullanım kolaylığını sağlayabilirler. Kripto para borsaları, dijital varlıkların alım-satım işlemlerinin gerçekleştiği çevrim içi platformlardır. Kullanıcılar bu borsalarda farklı kripto paraları birbirleriyle veya geleneksel para birimleriyle takas edebilirler.
Bir borsa seçerken işlem hacmi, likidite, kullanıcı arayüzünün kolaylığı ve müşteri desteği gibi teknik kriterler önem taşır. Güvenlik açısındansa iki faktörlü kimlik doğrulama, soğuk cüzdan kullanımı ve düzenleyici kurumlar tarafından denetlenme gibi unsurlar göz önünde bulundurulmalıdır. Ayrıca borsanın geçmişte yaşadığı güvenlik ihlalleri ve sigorta politikaları da değerlendirilmelidir. Tüm bu kriterler yatırımcıların güvenli ve verimli bir şekilde işlem yapabilmesi için kritik rol oynar. Kripto para alım-satım işlemleri genellikle bir borsa platformu üzerinden gerçekleştirilir. Kullanıcılar hesaplarına giriş yaptıktan sonra alım veya satım emri oluşturabilirler. Emir tipleri arasında piyasa emri, limit emri ve stop emri gibi seçenekler bulunur. Piyasa emri mevcut fiyat üzerinden anında işlem yaparken limit emri belirlenen bir fiyat seviyesinde gerçekleşir. Stop emri ise fiyat belirli bir seviyeye ulaştığında otomatik olarak devreye girer. Her işlem için borsa tarafından belirlenen bir işlem ücreti alınır ve bu ücretler genellikle işlem hacmine veya kullanıcı seviyesine göre değişiklik gösterebilir. İşlem ücretleri alım-satım maliyetinin önemli bir parçasıdır ve yatırımcıların dikkat etmesi gereken bir unsurdur. Temel analiz, bir varlığın gerçek değerini belirlemek için ekonomik, finansal ve ilgili diğer faktörlerin incelenmesidir. Kripto paralarda temel analiz yapılırken, projenin arkasındaki ekip, teknik altyapı, kullanım alanları, topluluk desteği ve yol haritası gibi göstergeler dikkate alınır. Ayrıca token dağılımı, arz-talep dengesi ve regülasyonlar da önemli rol oynar. Bu göstergeler yatırımcıların bir kripto paranın uzun vadeli potansiyelini değerlendirmesine yardımcı olur. Temel analiz sayesinde fiyat hareketlerinden ziyade projenin gelecekteki başarısı hakkında daha bilinçli yatırım kararları alınabilir. Teknik analizde grafikler fiyat hareketlerinin görsel olarak takip edilmesini sağlar. En çok kullanılan grafik türleri arasında çizgi, mum ve bar grafikler yer alır. Göstergelerse fiyat ve hacim gibi verileri analiz ederek yatırımcılara alım-satım sinyalleri sunar. Örneğin hareketli ortalamalar ve RSI sıkça tercih edilir. Trend çizgileri fiyatların belirli bir yönde hareket edip etmediğini anlamak için grafik üzerine çizilir. Formasyonlar ise belirli fiyat desenlerini tanımlayarak gelecekteki hareketler hakkında ipuçları verir. Baş ve omuz, üçgen ve çift dip gibi formasyonlar yatırımcılar tarafından yakından takip edilir. Tüm bu araçlar teknik analizde karar verme sürecini destekler ve piyasa davranışlarını daha iyi anlamamıza yardımcı olur. Bu bölümde yatırımcıların karşılaşabileceği riskleri azaltmaya yönelik temel stratejiler inceleniyor. Portföy çeşitlendirme, farklı varlık türlerine yatırım yaparak riskin dağıtılmasını sağlar. Zarar durdurma, belirlenen bir fiyat seviyesinde işlemin otomatik olarak sonlandırılmasıyla olası kayıpların sınırlandırılmasına yardımcı olur.
Pozisyon büyüklüğü belirleme teknikleri ise yatırım miktarının portföyün genel yapısına uygun şekilde ayarlanmasını hedefler. Tüm bu yöntemler yatırım sürecinde daha kontrollü ve bilinçli hareket edilmesine olanak tanır. Kripto para piyasalarında volatilite, yani fiyatların ani ve büyük değişiklikler göstermesi oldukça yaygındır. Bu dalgalanmaların başlıca nedenleri arasında piyasa haberleri, regülasyon değişiklikleri ve yatırımcı davranışları yer alır. Özellikle büyük yatırımcıların ani alım veya satışları fiyatlarda hızlı hareketlere yol açabilir. Yatırımcılar volatilitenin risklerini azaltmak için portföy çeşitlendirmesi yapabilir ve stop loss gibi risk yönetimi araçlarını kullanabilirler. Ayrıca piyasayı yakından takip etmek ve ani gelişmelere karşı hazırlıklı olmak da önemlidir. Tüm bu önlemler kripto para piyasalarında daha güvenli ve bilinçli bir yatırım deneyimi sağlar. Kaldıraçlı işlemler yatırımcılara daha küçük bir sermaye ile daha büyük pozisyonlar açma imkanı sunar. Bu avantaj sayesinde potansiyel kazançlar artabilir ancak aynı oranda riskler de büyür. Kaldıraç kullanırken piyasa hareketlerinin yatırımcıya etkisi katlanarak artar ve beklenmedik fiyat değişimleri ciddi kayıplara yol açabilir. Yeni başlayanlar için düşük kaldıraç oranlarıyla başlamak ve risk yönetimi stratejilerini uygulamak önemlidir. Ayrıca işlem yapılacak piyasanın dinamiklerini ve kaldıraç mekanizmasını iyi anlamak, ani kararlar vermekten kaçınmak gerekir. Özellikle stop loss emirleri kullanmak ve duygusal hareketlerden uzak durmak uzun vadede başarı şansını arttırır. Kripto para piyasalarında dolandırıcılık yöntemleri oldukça çeşitlidir ve yatırımcıların dikkatli olması gerekir. Ponzi şemaları, yeni katılımcıların yatırımlarından elde edilen parayla eski yatırımcılara ödeme yapılan sürdürülemez bir dolandırıcılık türüdür. Bu tür şemalarda genellikle yüksek ve garantili getiri vaatleri öne çıkar. Güvenilir projeleri ayırt etmek için projenin şeffaflığına, ekibin geçmişine ve teknik altyapısına dikkat etmek önemlidir. Ayrıca topluluk desteği ve açık kaynak kodları da projenin güvenilirliğini artıran unsurlardandır. Yatırım yapmadan önce detaylı araştırma yapmak ve hızlı kazanç vaatlerine karşı temkinli olmak olası dolandırıcılıklardan korunmak için gereklidir. Türkiye'de kripto para yatırımcıları vergilendirme ve yasal düzenlemeler konusunda belirli kurallara uymak zorundadır. Mevcut mevzuata göre kripto varlıklar henüz tam anlamıyla tanımlanmasa da gelir elde eden yatırımcıların vergi yükümlülükleri doğabilmektedir. Özellikle ticari amaçla yapılan işlemler gelir vergisi kapsamında değerlendirilebilir.
Yatırımcıların Maliye Bakanlığı ve ilgili kurumların güncel düzenlemelerini takip etmeleri önemlidir. Ayrıca kripto para alım-satım platformlarının lisanslı ve denetlenen kuruluşlar olmasına dikkat edilmelidir. Yasal düzenlemeler zamanla değişebileceğinden yatırımcıların resmi kaynaklardan bilgi edinmeleri gerekmektedir. Uzun vadeli yatırım stratejileri, kripto para piyasalarında istikrarlı bir büyüme hedefleyen yöntemlerdir. HODL yaklaşımı, yatırımcıların varlıklarını uzun süre boyunca ellerinde tutmalarını ve piyasa dalgalanmalarına karşı sabırlı olmalarını önerir. Staking ise belirli kripto paraları cüzdanda kilitleyerek blok zincirinin güvenliğine katkı sağlamak ve karşılığında ödüller kazanmak anlamına gelir. Bu yöntem yatırımcılara pasif gelir elde etme imkanı sunar. Pasif gelir fırsatları arasında staking dışında likidite sağlama ve faiz getiren platformlar da yer alır. Tüm bu teknikler risklerin dikkatli bir şekilde değerlendirilmesini ve piyasa koşullarının yakından takip edilmesini gerektirir. Kısa vadeli al-sat stratejileri yatırımcıların piyasalardaki ani fiyat hareketlerinden hızlıca faydalanmasını amaçlar. Scalping yöntemi çok kısa zaman dilimlerinde küçük fiyat değişimlerinden kazanç elde etmeye dayanır. Örneğin bir hisse senedini dakikalar içinde alıp satmak gibi. Swing trade ise genellikle birkaç gün veya hafta süren pozisyonlarla fiyat dalgalanmalarından yararlanmayı hedefler. Günlük ticaret tekniklerinde ise yatırımcılar tüm işlemlerini aynı gün içinde kapatarak gece boyunca oluşabilecek risklerden kaçınır. Her bir strateji farklı risk ve getiri profillerine sahiptir ve yatırımcının piyasa takibiyle hızlı karar alma yeteneği önemlidir. Kripto para piyasalarında yatırımcı psikolojisi, fiyat hareketlerinin ve piyasa dalgalanmalarının anlaşılmasında önemli bir rol oynar. Yatırımcılar çoğu zaman duygusal kararlar alarak panik satış veya aşırı açgözlülük gibi tuzaklara düşebilirler. Özellikle ani düşüşlerde panikleyen yatırımcılar varlıklarını düşük fiyattan elden çıkarırken, yükseliş dönemlerinde ise daha fazla kazanma isteğiyle riskli hamleler yapabilirler. Bu duygusal tepkiler piyasa volatilitesini artırırken bireysel yatırımcıların zarar etmesine de yol açabilir. Sağlıklı bir yatırım stratejisi oluşturmak için duygusal etkilerin farkında olmak ve sabırlı davranmak büyük önem taşır. Kripto para yatırımında başarılı olmak için çeşitli temel araçlar kullanılmaktadır. Portföy takip uygulamaları, yatırımcıların sahip oldukları dijital varlıkları kolayca izlemelerine ve değer değişimlerini anlık olarak görmelerine yardımcı olur. Analiz platformları ise piyasadaki trendleri, fiyat hareketlerini ve teknik göstergeleri detaylı şekilde sunarak bilinçli kararlar alınmasını sağlar. Bu araçlar sayesinde yatırımcılar risklerini daha etkin yönetebilir ve stratejilerini güncel verilere göre şekillendirebilirler.
Doğru araç seçimi, kripto para piyasasında güvenli ve verimli bir yatırım deneyimi için büyük önem taşır. Gelecekte kripto para piyasalarını şekillendirecek teknolojik gelişmeler arasında yapay zeka, blok zincir ölçeklenebilirliği ve merkeziyetsiz finans uygulamaları öne çıkıyor. Özellikle yapay zeka destekli analiz araçları yatırımcıların daha bilinçli kararlar almasına yardımcı olabilir. Blok zincir teknolojisinin hız ve güvenlik açısından gelişmesi, işlem maliyetlerini azaltırken kullanıcı deneyimini iyileştirecek. Merkeziyetsiz finans, geleneksel bankacılık sistemlerine alternatif olarak daha erişilebilir finansal hizmetler sunmaya devam edecek. Ayrıca NFT'ler ve Web3 uygulamaları dijital varlıkların kullanım alanlarını genişletebilir. Tüm bu yenilikler kripto para piyasalarının dinamiklerini ve yatırımcı davranışlarını önemli ölçüde değiştirebilir. Başarılı yatırımcıların kullandığı stratejiler finans dünyasında sıkça merak edilen bir konudur. Bu bölümde farklı yatırım yaklaşımlarının nasıl uygulandığını gerçek hayattan alınan vaka analizleriyle inceleyeceğiz. Her bir stratejinin arkasındaki düşünce yapısı ve karar alma süreçleri detaylandırılacak. Vaka analizleri sayesinde yatırımcıların karşılaştıkları zorluklar ve bu zorlukları nasıl aştıkları somut örneklerle ortaya konacak. Böylece izleyiciler teorik bilgilerin pratikteki yansımalarını daha iyi kavrayabilecekler. Kripto para yatırımı yaparken öncelikle piyasa araştırması yapmak büyük önem taşır. Fiyat dalgalanmalarının yüksek olduğu bu piyasada riskleri doğru analiz etmek gereklidir. Güvenilir borsaları tercih etmek ve kişisel bilgilerinizi korumak için ek güvenlik önlemleri almak önerilir. Yatırım yaparken sadece kaybetmeyi göze alabileceğiniz miktarlarla hareket etmek olası zararları minimize eder. Ayrıca kısa vadeli kazanç beklentisi yerine uzun vadeli stratejiler geliştirmek daha sağlıklı sonuçlar verebilir. Son olarak yatırım kararlarınızı aceleye getirmemek ve duygusal davranmaktan kaçınmak başarılı bir portföy oluşturmanın anahtarıdır.